Hadi. Ama araba traktöre yaklaşma, tamam mı?
Gel lan. Gel lan, gel gel gel.
Hayır hayır hayır. Nerede kaldı odun başka?
Hadi dayım.
Yok yok.
Dayım dayım.
Araban kaldı, kamyonu kaldı orada. Senin kamyonun kalmış burada. Alalım gidelim mi? Odunları da topladık. Koşma, hayır. Traktör arkasında koşulmaz. Tamam tamam.
Tamam. Arkadaşlar hasta duruyor kılıcım var.
Ama onun üzerinden düşebilirsin.
Bir şey olmaz.
Bir şey, bir şey olmaz mı? Sen durabiliyor musun dengede?
Hayır düşmem bak düşmem.
Evet. Aferin sana Cihangir. Düşmüyorsun, ben de gördüm. Adam ya. Nasıl duruyor adam ya? Can can.
Hı.
Aferin oğluma. Elindeki ne?
Kılıç.
Kılıç mı? Savaşa mı gideceksin sen? Vay.
Arkadaşlarım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlarım deliyor.
Ova. <laughs>
Arkadaşlarım deliyor. Bay bay.
Hadi.
Arkadaşlar annem ekmek yaptı. Değil mi? Annem de bir şey topluyor. Ne topluyor?
Cacık topluyor. O cacıkları pişirmeyecek.
Ama dün ne oldu? Bak papuz çıkmış.
Çıkmıştı.
Ben bir tane şurada durdum papuz değil mi?
Karpuz gördün, evet. Onu...
Ama annem de bir şey topluyor. Bakar mısın?
Ne topluyor ya, ben merak ettim.
Deden, deden de bunu kesiyor.
Evet, deden de çalışıyor. Annengil ekmek yapmaya gittiler.
Evet.
Ekmek yapacaklar.
Evet.
Sen toprağı seviyor musun?
Evet, gidelim mi?
Nereye gidelim?
Anneme.
Annene gitmek mi istiyorsun? Hmm, o zaman ben odun toplamaya devam edeyim. Ben de odun topluyorum.
Ben odun toplayacağım.
Topla bakalım ağacın altındaki odunları o zaman.
Bıçak nerede?
Bak. Odun odun. Bu odunları toplayalım hadi. Budam yaptık ağaçları. Hadi bakalım.
Aa, bu